Herkese merhabalar, MathMan kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocam sevgili arkadaşlar. Çarpanlara ayırmanın birinci sıfırmatik videosuyla karşınızdayım. Bu video bizim için oldukça kritik. Çünkü bu videoda çarpanlara ayırmada aslında gördüğümüz şeyleri, yani iki kare farkı, toplamların karesi ve farkların karesini daha farklı şekilde göreceğiz. Daha derinlemesine göreceğiz. Aslında buna yarayacak bir video olacak bu sıfırmatik videosu. Hemen başlayalım. Evet, ilk olarak ortak parantezi almayı göreceğiz. Zaten bugüne kadar yaptığımız bir şey. Burada toplama çıkarma işlemleri var. Biz bunların aynı çarpanı içeren elemanlarının parantezini alacağız. Hemen gösterelim burada. Bakın 3x eksi 6. Bakın 3x ve burada diğer tarafta eksi 6 var. Her ikisinde de 3 çarpanı var. Çünkü 6 dediğimiz sayı 3 çarpı 2'dir. Bakın burada da 3 var. Burada da 3 var. O zaman ben bu 3'ü dışarı alıp parantez açarsam bakın burada ne kaldı geriye? Geriye x kaldı. Arada ne var? Arada eksi var. Buradaki 3 de gitti. Geriye ne kaldı? Bakın buradaki 2 kaldı. Bakın 3 parantezinde x eksi 2 şeklinde bunu yazabilirim. Alt tarafa bakalım. Bakın 3a kare b eksi 3 6a b kare. Şimdi bunların her ikisinde de bulunan şey şu bakın. 3 var, a var, b var. Bir de bir tane daha a var. Bakın böyle ayırdım. A kare oluyor zaten. Eksi bakın buraya geldim. 3 var, a var, b var. İşte 6'dan 3'ü çektiğim için bir 2 kaldı. Bir de burada bir tane de b kaldı. B karenin bir b'si. Bakın 3ab bunda da var. 3ab bunda da var. O zaman ben bunu 3ab parantezine alırsam burada ne kaldı? A kaldı. Arada eksi var. Bir de 2b kaldı. Bakın böyle. Ya zaten tekrar çarptığın zaman aynı yere geliyor mu? Olayımız bu. Tekrar çarptığımız zaman aynı duruma dönüyor buradaki pozisyonda. Geldim buraya. M kare çarpı n eksi m kare çarpı p. Şimdi burada ikisinde de bakın m kare var. O zaman ben bunları m kare parantezine alırsam burada n kaldı? Burada p kaldı. N eksi var arada. N eksi p. Buraya geliyorum bakın böyle. Burada da m çarpı n kare, m kare n diye var. O zaman ikisinde de m çarpı n ikisinde de var. Bakın buradan bir m'yi bir de n karenin bir n'sini çektim. Bir tane n kaldı. Arada artı var. Buradan m karenin bir m'sini bir de n'yi çektim. Bu da burada m kaldı. M çarpı n parantezinde n artı m şeklinde yazabiliyoruz. Geldik buraya. Bakın burada 2 var, b var. 6'da da 3 çarpı 2 çarpı b çarpı c. Bakın 2b burada da var. 2b'yi çektiğim zaman burada ne kaldı? A kaldı. Arada artı var. Burada da 2b'yi çektiğim zaman 3 ve c kaldı. 3c. Bakın bu şekilde yazabilmiş oldum bu durumu da. Geldim buraya. Şimdi burada ortak olanlar x ortak, y ortak, z ortak. Bence x, y, z parantezini alabiliriz. X, y, z parantezini aldığım zaman mesela farz et ki yanlış alıp almadığını bilmiyorsun. X, y, z parantezini al. Bakın bir tane x gitti, bir tane x kaldı. Y gitti zaten. Z küpten bir tane z gitti, z kare kaldı. Artı buradan bir tane x gitti. Buradan bir tane y gitti, bir tane y kaldı. Z de gitti zaten, bu kaldı. Bak şimdi kalanda başka ortak bir şey kaldı mı? Bakın x, z kare ve y. Hiç ortak bir şey yok. O yüzden x çarpı y çarpı z parantezini almak doğru hareketmiş diyebiliriz buradaki kısımda. Geldim buna. En sade halini yazınız diyor. İşte buraya baktım a kare b, a b küp. Her ikisinde de bulunan ne? A b.
AB parantezini aldım. Burada ne var? A kare var. Bir tane A kaldı. B gitti zaten. B'yi dışarı çektim. Eksi. Buradaki A'yı aldım. Şu B küpünde B'sini aldım. Burada B kare kaldı. Şöyle. Bölü. Buraya geldim. Şurada. Bakın A kare eksi A B kare. Bunu A parantezini aldım. Burada ne kaldı? Bir tane A kaldı. Burada da eksi B kare kaldı. Gördüğünüz üzere A eksi B kare, A eksi B kare gitti. Bakın şuradaki A da şuradaki A'yı götürdü. Sonucumuz buradan B gelmiş oluyor buradaki soru itibariyle. Geldik buraya. Bunun al diyor. Alalım. Bak şimdi izle. A eksi B'nin karesi 2A artı B eksi A artı B, B eksi A'nın karesi. Şimdi B eksi A'nın karesi yazmakla A eksi B'nin karesi yazmak aynı şey. Neden? Çünkü bunların biri diğerinin işaret olarak tersi. Yani biri 3 çıkacaksa diğeri eksi 3 çıkacak. Ama her ikisinin de karesini aldığın için her ikisi de aslında aynı şey. Yani sen bunun yerine B eksi A'nın karesi yazsan, pardon özür dilerim, zaten B eksi A'nın karesi yazıyordu. A eksi B'nin karesi yazsan hiçbir şey değişmez. Şimdi bakın. Birinci bölge şu. Eksiye kadar olan kısım. İkinci bölge bu. Her ikisinde de A eksi B'nin karesi, A eksi B'nin karesi var. O zaman A eksi B'nin karesi parantezinde. Burada ne kaldı? Bak şu. 2A artı B kaldı. Arada ne var? Eksi. Burada ne kaldı? A artı B kaldı da bu A artı B'yi böyle parantez içinde yazman gerekiyor. Şimdi gel şuradaki A artı B'ye dağıt. Ne oldu burası? Eksi A eksi B. Bak 2A eksi A. Burada bir tane A kaldı. B'den de B çıkarsa bunlar da gitti. O zaman burada sadece A kaldı. Yani ne oldu o zaman? A eksi B'nin karesi çarpı A şeklinde bunu gördüğünüz üzere paranteze ayırıp bu şekilde çözmüş oluyoruz. Şimdi burada tabii diğer bir kısım ki tehlikeli kısım ki etkili geometri kitabında da bundan oldukça fazla göreceğiz. Bu kısım şudur. Şimdi bunları ortak paranteze alacağız. Yani ortak paranteze almak bizim için oldukça kritik. Gelin bakalım ortak paranteze nasıl alacağız buradaki sayıları. Şimdi bakıyoruz. Şimdi bak burada nasıl ortak paranteze alırız? Ama bunları tabii ayırarak alacağız. Şimdi ax eksi ay eksi bx artı by. Şimdi bunu diyor ben nasıl yapsam bunu? Bunu şöyle yapayım. Bakın burada da a var, burada da a var. Bunların ikisini a parantezine alırım. Bu arada illa da yan yana olmak zorunda değil. İkisini a parantezine alsam buradan x eksi y elde ettim. Şimdi bak burada da b var, burada da b var. Şu ikisini, bakın şu ikisini de ben b parantezine artı b parantezine alsam bu ne oldu burada? Bakın burada eksi x kalıyor. B parantezine alsam eksi x artı y oldu. Şimdi bu aslında çok mantıklı değil. Neden? Çünkü senin aslında amacın şu yandakileri şöyle aynı yapmak. Peki nasıl yapacaksın? Bakın burada x eksi y var. Burada da aslında y eksi x var. O zaman şöyle yapabilirsin. Şundan bir tane eksiyi dışarı atabilirsin. Eksi 1'i. Yani eksi 1'i dışarı atarsan ne olur? Bakın şöyle olur bu durumda.
Aslında bunu b parantezine almıyorsun. Eksi b parantezine alıyorsun. Eksi b parantezi bakın. Eksi b gitti. Ne kaldı burada? X kaldı. Buradan da eksi b parantezine alırsan bunu eksi y kalır. Bak tekrar ediyorum. Eksi b ile eksi y'yi çarparsan artı by olacağı için gördüğünüz üzere bunu bu şekilde paranteze aldım. Şimdi bunu yapmamın sebebi ne? Bakın burada da x eksi y var. Burada da x eksi y var. Tekrar bunları bir de x eksi y parantezine alabil. Aldığı zaman ne oldu? Burada ne kaldı? A kaldı. Arada ne var? Eksi. Burada ne kaldı? B kaldı. O zaman x eksi y çarpı a eksi b'ymiş buradaki ifademizin sonucu. Bakın altta bir tane daha ifade var. A parantez içinde b kare artı 5 eksi b parantez içinde a kare artı 5. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunu böyle çarpım şeklinde yazalım. Şimdi bakın bunlarda ortaklık da yok. Yani iki parça var. İki parçada ortaklık yok. O zaman ne yapalım? Çarpalım. Çarptım. A b kare. Çarptım artı 5a. Çarptım. Eksi b a kare. Şununla da çarptım. Eksi b ile çarptım. Eksi 5b. Şimdi burada hemen şöyle yapıyorum. İlla da hani yan yana durmak zorunda değil. Bunu şöyle yazarsam daha net görürüm. Bakın a kare, pardon a kare diyorum. A b kare eksi b a kare. Yani şunu yanına aldım. Artı 5a eksi 5b. Peki buradaki amacım ne? Amacım şu aslında. Bak bu ikisinde a ve b ortak. Parantezini aldım. A ve B parantezini alsam a b kare ya. Bir a bir b gitti. Geriye ne kaldı? Bir tane b kaldı. B karede iki tane b var çünkü. Eksi, arada eksi var. B a kare, bir b bir a çektim. A kare olduğu için bir tane de a kaldı. Şöyle yazdım bunu. Şimdi devam ediyorum. Geldim buraya. Artı. Şunu da 5 parantezine alıyorum. Şunu da 5 parantezine alıyorum. Ne geldi 5 parantezine aldığım zaman? A eksi B geldi. Şimdi bak burada birinci bölgemiz burası. İkinci bölgemiz burası. Birinde B eksi A var. Birinde A eksi B var. Şimdi burada artık maharet sana kalmış. Şöyle bir hareket yapabilirsin. Şimdi burada da A eksi B, şurada da A eksi B olsun diyebiliriz. Bakın silgimi hemen çalıştırıyorum. Şuraya da A eksi B yazıyorum. Bakın A eksi B yazdım. Ama bunun A eksi B şuraya dışarı bir tane eksi 1 attım. Çünkü tekrar çarpıldığı zaman B eksi A olsun. Yani orada eksi oldu yani şunun. Eksi 1 demeyeyim de önünde eksi oldu bu durumda. Şimdi böyle olduğu zaman nasıl bir durum çıkıyor? Bak bunda da A eksi B var artık. Şunda da A eksi var. Bir daha paranteze alabilirim. Bakın ikisinde de A eksi B olduğu için bunu A eksi B parantezine aldığım zaman burada ne kaldı? Eksi AB. Burada ne kaldı? 5. Yani 5 eksi AB diye bakın şöyle bir durum ortada kalıyor. Bunu bu şekilde parantez, yani bir kere paranteze alıyorum ikili ikili. Sonra oradaki ortaklıklardan tekrar paranteze alıyorum. En son böyle çarpma haline gelmiş oluyor buradaki durumda. Geldik buna. Bakıyoruz A küp A kare. Bunları A kare parantezine alırsam şu ikisini.
Ne oldu burada? A kare parantezinde. Burada A oldu. Şurada da 1 kaldı. Bak tekrar çarp A küp A kare. E şimdi bir de yanında ne var? Yanında da A artı 1 var. E bu da bununla aynı zaten. Bak şu da aynı. Bu da aynı. Gördüğünüz üzere. A artı 1'i direkt parantezde korudum orada. O zaman bunları bir daha A artı 1 parantezine alabilirim. Bakın A artı 1 parantezini aldım. Burada ne kaldı? A kare. Arada ne var? Artı. Peki bunu komple dışarı çıkardığın için burada ne kalıyor? 1. Bak tekrar çarptığım zaman A kare A artı 1. Bu da 1 çarpı A artı 1. Yani gördüğünüz üzere bu şekilde yazabiliyorum. Bunu da böyle sınıflandırmış olabiliyorum. Evet geldim buraya. Bakın şu. Bu da gayet yapılabilir. Bakın şu ikisini A parantezine aldığım zaman. Bakın yakınlık bulmaya çalışıyorum. A kare eksi 2A. Zaten bunu A parantezine alsam A eksi 2'yi göreceğim burada. Yanında da bir tane A eksi 2 var. E süper. Şimdi bunları ben A eksi 2 parantezine aldım. Yani şunu ve şunu çıkardım. Burada ne kaldı? A kaldı. Arada ne var? Artı var. Bunu komple çıkardığın için yerine 1 yazman gerekiyor. A eksi 2 çarpı A artı 1'miş. Burada gördüğünüz ifadenin sonucu. Geldim buraya. Bunu bul diyor. Bulmaya çalışalım. Şimdi şu ikisinde de B var. Bunları B parantezine alırsam A eksi C kalmış oluyor. Bir de yanda bakın. Şuraya bakın. Yanda da eksi A artı C var. Yani aslında C eksi A var bir tane de. Şimdi bu benim işime gelmez. Neden? Çünkü burada A eksi C var ya. A eksi C var ya. Ben burada da ne var? Burada da aslında şurası ne aslında? Şöyle yazabilirim. C eksi A aslında. Yani aslında bunu şöyle artı C eksi A diye yazabilirim şöyle. Ama bu benim işime gelmez. Bir tarafta A eksi C var, bir tarafta C eksi A var. O yüzden şöyle yazıyorum. Bunu da A eksi C diye yazacağım ya. Bunu A eksi C diye yazıyorum. Ama o zaman dışarıya bir tane eksi 1 atıyorum. Yani şunun dışarısına şöyle bir tane eksi attım. Gördüğünüz gibi dışarısı. Bakın tekrar zaten eksi A artı C oluyor. Şimdi bunu neden yaptım? Çünkü bakın burada da A eksi C var. Burada da A eksi C var. Ben bunları gelip A eksi C parantezini alırsam burada ne gelir? B gelir. Arada ne var? Eksi var. Bunu da komple dışarı attığım için 1 gelir. Bakın A eksi C çarpı B eksi 1 diye yazabiliyorum buradaki kısmı. Geldim buraya. Bakın buraya baktım. Bakın yine yakınlıkları görüyorum. X kare artı 3x, x artı 3 orada duruyor. O zaman ben diyorum ki şunu x parantezine alırsam burada ne kalır? X artı 3 kalır. Eksi 2 çarpı x artı 3. Süper burası. Neden? X artı 3 var. X artı 3 var. Bunları bir daha x artı 3 parantezine alırsam burada ne kalır? X. Arada ne var? Eksi. Burada ne var? 2. X artı 3 çarpı x eksi 2 diye bu şekilde rahatlıkla yazabilmiş olurum. Şimdi geldim buraya. Değeri nedir diyor. Şimdi bakıyorum burada ax, bakın burada b'ye, bunları bir şekilde yan yana yazacak. O zaman şöyle yazayım bakın tekrar. Ax artı ay eksi by eksi bx. Şimdi bunların ikisini a parantezine alıyorum. A parantezine aldığım zaman burası ne oldu? X artı y oldu.
A'ları çektim. Şimdi burayı da bak bunda da ikisini eksi b parantezine alıyorum. Şimdi eksi b parantezine bakın eksi b gitti, y kaldı. Buradan da eksi b gitti. Artı x kaldı. Bakın eksi by eksi bx. Şimdi bakın burada da x artı y var. Burada da x artı y var. O zaman bunları ben bir daha x artı y parantezine alırsam burada ne kaldı? A. Arada ne var? Eksi, eksi. Burada ne kaldı? B. X artı y çarpı a eksi b. Peki geliyoruz. A eksi b 3. X artı y 4 çarptığım zaman sonucumuz 12 gelmiş oluyor buradaki durumda. Geldim buna. 4x artı 8 eksi x kare artı 2x. Şimdi burada bunları açalım açalım hareketine gerek yok. Neden? Çünkü aslında ortak parantezde yapılabilir. Şunu 4 parantezine alırsak burada ne kalır? X artı 2. Bunu da x parantezine alıyorum. Yani eksi var. X parantezine aldım şöyle. Burası ne oldu? X artı 2 kaldı. Bak burada da x artı 2 var. Bunda da x artı 2 var. O zaman bunları ben x artı 2 parantezine alırsam burada ne kalır? 4. Arada ne var? Eksi. Burada ne kaldı? X. Bölü aşağıya bakıyorum 2x artı 4. Bunu da 2 parantezine alırsam ne kalır? X artı 2. Zaten şu şunu götürdü. Geriye 4 eksi x bölü 2 ifadesi kaldı. En sade şekli de burada gördüğünüz ifadedir diyebiliriz. Şimdi bugüne kadar bolca yaptığımız bir kısım var. 2 kare. Kare farkı. Bir şeyin karesinden bir şeyin karesini çıkarırsan a eksi b çarpı a artı b şeklinde yazılabilir. Tabi bu sana birçok farklı şekilde gelebilir. Bakın birincinin karesi ikincinin karesinden çıkarılırsa birinci eksi ikinci, birinci artı ikinci. Şimdi bak buraya gel. X kare eksi 16 demiş ya burada. Aslında x kare eksi 4'ün karesi bu. Yani bu aslında bakın bu x'in karesi, bu 4'ün karesi. O zaman x eksi 4 x artı 4 diye yazacağız burada. Geliyoruz buraya, bakın bu y'nin karesi, bu da 4x kare yazıyor. Bu neyin karesi? 2x'in karesi. O zaman bak biri y, biri 2x karesi alınanlar. O zaman buraya y eksi 2x çarpı y artı 2x yazman gerekiyor. 16a kare. Şimdi bu 4a'nın karesi, bu 3b'nin karesi. O zaman 4a eksi 3b 4a artı 3b. Yani neyin karesi olduğunu yazıp bulursanız sizin için çok daha kolay oluyor. Bakın 2, 4 bölü a kare. Bu nedir? 2 bölü a'nın karesi eksi 9 bölü b kare. 3 bölü b'nin karesi. O zaman bu ne oluyor? 2 bölü a eksi 3 bölü b çarpı 2 bölü a artı 3 bölü b şeklinde yazabiliyorsun buradaki kısmı. X kare eksi 3. Hocam 3 hiçbir şeyin karesi değil. Hayır, 3 de bir şeyin karesi. 3 dediğimiz ifade kök 3'ün karesidir. Yani biri x'in karesi, biri kök 3'ün karesi. X eksi kök 3, x artı kök 3.
Buraya geldin. Hocam bunların ikisi de hiçbir şeyin karesi değil. Hayır, bunlar da bir şeyin karesi. X dediğimiz ifade kök x'in karesi. 4 dediğimiz ifade de 2'nin karesi. O zaman burası kök x eksi 2 çarpı kök x artı 2. Bakın böyle de yazmak durumunda kalabilirsiniz. Ya da buraya geldim. Bu gördüğümüz ifade kök x'in karesi. Şu gördüğüm ifade de kök 5'in karesi. O zaman kök x eksi kök 5 çarpı kök x artı şöyle kök 5 diye bunu açmak durumunda kalabilirim. Yani bunlar da bir şeyin karesi. Bunları görmeniz bizim için oldukça önemli. Geldim buraya. Bakın burada sayılar var. 203'ün karesi eksi 197'nin karesi, 103'ün karesi eksi 97'nin karesi. Yani bu tarz büyük sayılar çıktığı zaman senin kafan şöyle çalışmalı zaten. Abi bunlar kesinlikle ve kesinlikle şey olmayacaklar. Yani bulunarak yapılmayacak. 203'ün karesini bulmaya falan çalışmayacaksın. O zaman nasıl yapacaksın? Bakın bunun karesi bunun karesi. O zaman 203 eksi 197 çarpı 203 artı 197 bölü 103 97 103 artı 97 çarpı 103 eksi 97. Bir kere 103 eksi 97 6 olur. 203 eksi 197 6 olur. 6 6'yı götürdü. 203 ile 197'yi toplarsam ne olur? 400. 103 ile 97'yi toplarsam 200. Bunları sadeleştirdiğim zaman sonucumuz buradan 2 gelmiş oluyor. Gördüğünüz üzere. Daha önce de aslında konusu geçen ifadeler bunlar. A ve B pozitif tam sayılar. A kare eksi 4B kare 17 olduğuna göre A eksi B kaçtır diye bize burada sormuş. Şimdi bakalım. Şu gördüğün ifade. Bu A'nın karesi, 4B kare de 2B'nin karesinden geliyor. Yani o zaman burada A eksi 2B çarpı A artı 2B 17'ymiş. Şimdi durum şu. Bunlar pozitif tam sayıymış. Şimdi bu durumda ben hemen şöyle düşünüyorum. A eksi 2B, A artı 2B çarpımları 17. Abi 17 bir asal sayı. O zaman bunlardan biri 1 ki farkı olan, yani çıkarılanlar 1 olacak. Diğeri de 17 olmak durumunda. Yani o zaman bu durumda şunu yazabilirim. A eksi 2B 1, A artı 2B de 17. Ne yapayım? İkisini toplayayım ki 2B'ler 2B'leri götürsün. 2A eşittir 18. A'mız buradan ne geldi? A'mız buradan 9 geldi. A'mız 9 sa o zaman şuradaki eksi 2B dediğimiz şey burası eksi 8 olacak. Yani o zaman B buradan 4 olacak. A 9 B 4. A'dan B'yi çıkar. 9'dan 4'ü çıkar. Sonucumuz 5 gelmiş oluyor buradaki ifadede de. Geldim buraya. 5 eksi 4B'nin karesi eksi 3. Bakın burada da iki kare farkı var. Bunun karesinden şunun karesini çıkarmış. O zaman bu ikisini önce toplayacağım. Yani 4A, pardon 4A değil, özür dilerim. 5A Eksi 4b artı 3a eksi 2b. Bunlar ikisini topladım. Bir de gelip 5a eksi 4b eksi parantez içinde koruyalım bunu. 3a eksi 2b. Şöyle. Hadi yapalım. 5a burası 8a oldu. Eksi 4b eksi 2b eksi 6b oldu. Buraya geldim. Bakın şu eksiyi dağıttım. Eksi 3a artı 2b oldu. 5a'dan 3a çıkarılırsa burası ne olur? 2a kalır. Bir de 2a kalır. Bir de ne var? Eksi 4b'den artı 2b. O zaman eksi 2b oldu burası da. Bu kaldı çarpı. Devam ediyorum. Bölü aşağıda da ne var? 4a eksi 3b var. Süper. Neden süper? Çünkü şunla şunun arasında bir tanıdıklık var. Nasıl bir tanıdıklık var? Bunu şurada gördüğün ifadeyi iki parantezine alırsan, bak iki parantezinde 8a var ya, ne kalır? 4a, 6b var ya, eksi 3b kalır. Şöyle. İki parantezine alırsan. Bak o zaman şu aslında buymuş. O zaman 4a eksi 3b, 4a eksi 3b'yi götürecek. Burada ne kaldı? 2 kaldı. Bir de 2a eksi b kaldı. Yani o zaman 2 çarpı 2a eksi b kaldı. 2a eksi 2b kaldı pardon. Sonucumuz neymiş? Sonucumuz 28. Bize neyi soruyor? A eksi b'yi soruyor. Süper. Sonucumuz 28 ya. Ben hemen a eksi b'yi bulacağım ya. Şunu bir daha iki parantezine alıyorum. 2 zaten vardı. Bir daha iki parantezine aldığım zaman a eksi b oldu. 28. Burası ne? 4. 4'e böl, 4'e böl. O zaman a eksi b şurası eşittir. O zaman a eksi b buradan ne oldu? A eksi b'miz buradan 7 gelmiş oluyor. Gördüğünüz üzere yine ifadenin sonucunu bulduk. Geldik buraya. Dıt dıt dıdın karesi, dıt dıt dıdın karesi. Hemen bakalım. O zaman 555 artı 222, 555 eksi 222. Şu ne oldu? 777. Bu ne oldu? 333. Peki bunların ikisinin çarpımı şeklinde. Peki karşıda ne var? 37'nin karesi çarpı k. Şöyle çarpı k. Şimdi 37'nin karesi. Bunu nasıl yazarız? 111 çarpı 7. Bunu nasıl yazarız? 111 çarpı 3. Peki 111'in içerisinde ne var aslında? 111 3'e bölünüyor. 111 37 çarpı 3 çarpı 7. Şuradaki 111'de 37 çarpı 3 çarpı bir tane daha 3 diye ayrılır. Bakın 111'i 37 çarpı 3, 37 çarpı 3 diye ayırdım. Peki 37, 37 bunları yan yana koyarsak 37'nin karesi olur. Yanında ne kaldı? 3, 7, 3, 3. Yani 3, 3, 3, 7. Bu da neymiş? Bu da 37'nin karesi çarpı k. Burada da 37'nin karesi var. Burada da 37'nin karesi var. O zaman k dediğimiz şey şuradan oluşuyor. Yani 3, 3, 3, 7. Yani 3 kere 3, 9. 9 kere 3, 27. 27 çarpı 7 geliyor. 27 ile 7'yi de nasıl çarparız? 20 ile 7'yi çarpı 140. 7 ile 7'yi çarpı 49. O zaman K'mız buradan 189 mu oluyor? Yani 189 gelmiş oluyor buradaki K ifademiz diyebiliriz. Geldim buraya.
Evet, çarpımının değeri nedir diyor. Başlıyoruz. Kök 7 eksi 1. Yerine yazdım x'te. Kök 7 eksi 1. Şimdi burası kök 7 eksi 1'e 1 eklemiş. Yani şu artı 1 gitti o zaman. X'e 1 eklediği zaman kök 7. O zaman burası kök 7. Kök 7 eksi 1'e bu sefer 2 eklemiş. Şimdi eksi 1 vardı ya, sen buna gelip artı 2 eklersen ne olur burası? Kök 7 artı 1 olur. Süper. Böyle bir ifade çıktı. Şimdi kök 7 eksi 1 ile kök 7 artı 1'i çarptığı zaman bunlar eşlenik çarpım olur. Zaten eşlenik çarpım da iki kare farkından geliyor. Neden iki kare farkından geliyor? Çünkü kök 7 eksi 1 kök 7 artı 1. Bu ne aslında? Bakın kök 7 eksi 1 kök 7 artı 1. Bu ne aslında? Kök 7'nin karesi 7. 1'in karesi 1. Yani 7 eksi 1. Birincinin karesi ikincinin karesi. Yani aslında o yüzden birincinin karesini ikincinin karesini çıkarıyorsun. 7 eksi 1 ne etti? 6 etti. 6 var. Şurası. Şu ikisinin çarpımı 6 etti. Bir de kök 7 var. Yani sonucumuz 6 kök 7 gelmiş oluyor buradaki soru itibariyle. Evet. Çarpanlara ayırmanın ilk sıfırmatik videosunu tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.